Şu sertifikam evde kaldı. Tecrübenin adı referans olmuş. Benim dayım tarlada yorulmuş. Oku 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 C V'de yer kalmadı, dur dur. Şu sertifikam evde kaldı. Tecrübenin adı referans olmuş. Benim dayım tarlada yorulmuş. Hayat kısa, yaşım otuz. Yol mu kalmış bugün var yarın yokuz. Sözüm ona iş güç yerinde. Üç gün aç bir gün tokuz. Benim dayım tarlada yorulmuş. Herkes keyfinde de beden kalmayalı da. Bizde bitmiyor traktör için çatışma. Ekmek dediler aslanın ağzında. Biz ekmek banıyoruz aslan tandırda. Oku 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 C V'de yer kalmadı, dur dur. Şu sertifikam evde kaldı. Tecrübenin adı referans olmuş. Benim dayım tarlada yorulmuş.